Ay Arzu, bunu aldım. Aşağı inene kadar böyle mi bekleyeceğiz?
Şimdi fondöten falan bulaşmasın diye elbiselerimizi en son giymemiz şart. Hem buruşmasın, iz yapar falan. Akşama jilet gibi olmamız lazım.
Ya yanlış bir şey dersem?
Her şey çok yolunda gidecek, sen merak etme.
Ay ne bileyim böyle gerim gerim geriliyorum. Aman geriliyorum. Kalbimde kelebekler uçuyor.
Sende her şeyle baş edecek güç var. Sen yeter ki cesur ol, dik dur. Bak o zaman insanlar nasıl etrafında pervane oluyor. El pençe divan duruyor. Ya. Şu güzelliğe, şu doğallığa bir bak. Akşam bütün İstanbul senin önünde şapka çıkaracak. Bu gece senin gecen. Ha, son bir şey daha. Bu senin.
Bu ne? Gerçek mi bu? Pahalı bir şeye benziyor.
Gerçek tabii.
Gizem sahte ya ondan dedim.
Sen kimsen gerçek ol kardeşim.